Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere e, normalde otuz altı otuz sekiz beden birinin giyeceği e, oversize bir üst çalışması yapacağım. Düşük kol çalışacağız arkadaşlar. Kapşonlu çalışacağız. Bunu fermuarlı olarak da kullanabilirsiniz. Ama fermuarlı olarak çalıştığınız zaman yaka oyuntusunu bir tık daha az açmanız gerekir. Ve yaka oyuntusuna göre kapşon genişliği biraz daha düşük kesilir. Biz bunu önden kapalı şekilde düşük kol çalışacağız. İlk yaptığım şey arkadaşlar kumaşa kendime kat yapmak. üç iplik bir kumaş kullanıyorum. Bakın. Yaptığım kat arkadaşlar kişinin beden artı düşük kolunu kurtaracak şekilde olmalı. otuz dört yani ortalama otuz beş santim benim düşük kolumda kurtarır. Bakın. Katımı yaptım. Yakamı dokuz santim açtım çünkü kapşonlu çalışacağım. Bakın aşağıya doğru da dokuz santim açtım. Ve yaka oyuntumu yaptım. Omuz açım arkadaşlar. Normalde otuz altı otuz sekiz bedende kullandığımız omuz kaç? on bir on iki. on bir on iki santimi baz alarak üç buçuk santimi orada ayarlıyorum. Bakın ve omuzu düz bir şekilde uzatıyorum. Dediğim gibi otuz altı otuz sekiz beden bir ölçü olarak kullanacağız ama arkadaşlar biz bedeni yüz on iki üzerinden keseceğiz. Yani çünkü geniş oversize bir çalışma olacak. Omuz yirmi dört santim. Dikiş payları ile beraber bakın yirmi beşi işaretliyorum. Kolu ayarlıyorum arkadaşlar. Boy ölçüm altmış santim. Bakın bir santim dikişi düşünüyorum. altmışı üç santimde katlama payını. otuz altı otuz sekiz bedenlerde biliyorsunuz beden hattımız yirmi altı santim. Bu benim beden hattım. Boy, katlama. Dediğim gibi yüz on iki üzeri kesim yapacağım. Geniş çalışacağım. elli altı ve yirmi sekiz santim dikiş payı. Temel beden üzerinden hesap yapıyorum kol ölçüsü için arkadaşlar. Ee, yirmi sekiz kol aldığım zaman evet yirmi bir yirmi iki santim yeterlidir. Çok hafif bir kol meyili çıktı. Bakın çok hafif. Çünkü düşük kol bir çalışma olacak. Kesiyorum.
Hemen arka beden çalışacağız. Arka beden için de kendime bir kat yapıyorum. Yerleştirdim. Burada tek yapmam gereken omuzu üç santim yükseltmek arkadaşlar. Yükselttim. Ön yakayı kaç açtıysam arka yakayı da o kadar açıyorum. Ön omuzun karşısı benim her zaman arka yaka oyuntumdur. Bakın. Çiziyorum. Omuzun netini ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın yirmi beş buçuk, aynı şekilde yirmi beş buçuğu burada da buluyoruz. Ve birebir bakın aynısını kesiyorum. Ön ve arka bedeni kestim arkadaşlar. Kol keseceğim. Kaldırdım. Kol ölçüm kırk bir santim. Çünkü üstüne, e, alt kısmına beş santimlik bir ribana çalışacağız. O yüzden net kol kesiyorum. Keseceğim kol arkadaşlar hemen yirmi iki yirmi üç santim. Evet, yetiyor. Şu benim kolumun düzü. Düşük kolda tepe iki santim arkadaşlar. Bakın.
Kolum kırk bir santim. Dikiş payı vermiyorum çünkü ribana girecek. Kol ağzını on dört santim olarak çalışıyorum. Dikiş payımı veriyorum. Yine eğri cetvelin içi ile çiziyorum arkadaşlar, bakın. Düşük kolda kol ön arka olayımız yok. Eşit kesiliyor. Kol da tamam. Kapşon keseceğim. Bakın yine düzüne gidiyorum. Çift kat yaptım. İpli bir çalışma olacak. Kapşona iple çalışacağız. Bakın o yüzden spor dikişler için üç santim düz bir çizgi çiziyorum. Bakın üç santim. Kumaşın alt kısmına da iki santimden düz bir çizgi çiziyorum. Bayanlarda arkadaşlar kapşon boyumuz ortalama otuz yedi otuz sekiz santim. Bakın ayarladım. Ve oyuntulara göre ayarlanır. Bakın şu ön oyuntunun toplamıyla on üç on üç yirmi altı. Arka oyuntunun toplamı on on yirmi. Yani ortalama elli dört elli beş santim kapşon yeterlidir. elli dördün yarısı yirmi yedi diyoruz bakın. bir santim dikiş payı veriyoruz. Ve aynı şekilde bakın düz bir şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Gönyeleyelim. Daha düzgün olur. Burayı da gönyeleyelim. Düz cetvel bazen yanıltır arkadaşlar. Bakın gönyeledim. Yakanın üst kısmı için on üç santime on üç santim kapşon, daha doğrusu özür dilerim. Bakın üst kısmını ayarladım. Ön kısmı bana doğru gelen, bakın ön kısmı bir santim düşürebilirim. Düz de kalabilir ama ben genellikle düşürüyorum. Bakın bir santim düşürdüm. Gelelim yakanın arka oyuntusuna oturacak kısmı. Ayarlaması çok zordur ama bakın şu sistemi kullanın. Bu benim arka bedenim arkadaşlar. Arka bedeni bakın oturtturun arka bedeni. Arka oyuntu gibi bir oyuntu yapın.
Ve önden iki santim kadar düşün. Eğri cetvelle güzel bir meyil verin. Size kapşon çıksın arkadaşlar. Bakın. Kapşonum hazır. Spor dikişli. Arka bedenim, ön bedenim, kapşonum, kolum. Sadece bir kanguru cep, onu da göstereyim. Katladım. Yeterli. Boy olarak yirmi iki santim kullansam yeterlidir. bir santim dikiş payı. Üst genişlik arkadaşlar on santim ve dikiş payı yeterlidir. Cep genişliğimiz on yedi on sekiz santim. Bakın. Düz de çıkabilirim. Bakın şöyle göstereyim. Alt kısmını hafif sivri de çıkabilirim. Ben düz keseyim şu an. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üçer santim cebi bükeceğiz. Şuradan da düz bir şekilde dikeceğiz. Bu da alt kanguru cebimiz. Evet, bu da tamam. Bugünkü kesim de bu kadar arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.